İki tane araştırma göstereceğiz bugün. İki araştırmadan yeni araştırmaları sokmuyorsun. Benim bildiğim en iyisi diye gidiyorsun. Bu yüzden gelişemiyorsun. Elinden gelen her şeyi yap ve hala gelişemiyorsan o zaman git bir laboratuvara, kız mısın erkek misin bak kardeşim falan. <laughs> Hey hey hey, what's happening YouTube? Egefitness back in business, actually always in business. Dostlarım, yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz güzel bir araştırma ekranlarınızın karşısına getiriyoruz ve de böyle araştırma videolarının daha fazla gelmesini istediğiniz için bizler de kanalda bu videolara daha fazla yön vermeye, yer vermeye çalışacağız kankalar. Sadece iki tane araştırma göstereceğiz bugün. İki araştırmadan bütün antrenman rutininizi değiştirebilirsiniz. Bakın bu iki araştırma çok önemli. iki bin yirmi birde çıkıyor ama iki bin yirmi üçte karşınıza konuluyor kankalar. Bu yepyeni olan araştırmayı, iki senelik böyle yeni çıkmış araştırmayı gerçekten antrenman rutinlerinizde uygulayabilirsiniz. Ben bunu uygulayacağım mı? Ben zaten uyguluyordum. Yani farkına varmadan uyguladığımız bazı şeyler var. Farkına varmadan uyguladığımız bazı şeyleri yapan insanlar ise daha fazla gelişmiş, daha fazla sonucuna hızlı bir şekilde ulaşmış oluyorlar kankalar. Ve de bugün de bunun kanıtı olacaktır kankalar. Neden diyeceksiniz? İki tane araştırma var dediğim gibi iki bin yirmi birde çıkar iki tanesi de. Bir tanesi Preacher Curl biceps'e bakıyor. Öteki de leg extension quadlarınıza, yani ön bacak kasınıza bakıyor. Birincisinde otuz beş kişi, otuz iki kişi, ikincisine kırk beş kişi katılıyor. İkisi de çalışmamış gruptur kankalar. Birincisi beş hafta sürüyor, ikincisi on iki hafta sürüyor. Gözler önüne çıkan sonuç ise gerçekten akıllara zarar. Gerçekten bizim e, güzel bir şekilde etkileneceğimizi, e, bizim güzel bir şekilde idmanlarımızı yapabileceğimizin göstergesi e, olacaktır ve de verimli bir şekilde yapacağımızın göstergesi olacaktır. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın kankalar. Şimdi ilk araştırmada sadece yukarıki yarı ve de aşağıki yarıya bakıyorlar. Ne demek istiyorum? Top half, bottom half demek istiyorum kankalar. Bunun Türkçesi nasıl oluyorsa. Ee, Preacher Curl'da bunu koyuyorsunuz ya buraya. Wow, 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 wow. Preacher Curl'da bunu koyuyorsunuz kankalar ya. Şimdi araştırmada iki şeye bakıyorlar. Bir grup sadece bottom half'i uyguluyor. Bu yarıyı uyguluyor. İkinci grup ise sadece top half'i uyguluyor. Burayı uyguluyor.
Bottom half yapan grup, aşağıki tarafa konsantre olan grup yaklaşık iki nokta altı, iki virgül altı, Amerika'da iki nokta altı deniliyor. iki virgül altı katı daha fazla biceps kası yapıyor. Yapmayan gruba nazaran. Yani üstte konsantre olan gruba nazaran. Bu ne demek oluyor kankalar? Kasımızın stretch olduğu, kasımızın uzadığı yerlere daha fazla konsantre olursak daha fazla verim alacağız. Antrenmanlarınızda buna dikkat etmeniz lazım. Yani kası burada, burada asıl daha fazla zaman geçirmeniz lazım. Burada pek fazla bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Siz bu tekrarı yapabilirsiniz bayağı, değil mi? Buralara asıl konsantre olmanız lazım. Hatta bu grup sadece buraya konsantre oluyor. E Ege Fitness, o zaman ben sadece bu aşağıyı yaparım. Neden komple böyle yapıyorum ki? Diyorsanız kankalar, e, bunun için de bir araştırma yapıyorlar. Hangisi daha iyi? Buna konsantre olmak için bacak kasınızdaki e, araştırmayı yapıyorlar. Dediğim gibi iki bin yirmi bir araştırması ve de kırk beş kişi bu araştırmaya tabi tutuluyor. Leg extension, burada oturduğumu düşünün kankalar. Burada oturduğunuzda şunu şöyle kaldırıyorsunuz ya. Bir grup sadece yeniden aşağıyı bottom half yapıyor kankalar. Öteki grup sadece üstü yapıyor. Sadece üst kısmı yapıyor. Bir grup ise tamamen full range of motion yapıyor. Üç gruba ayırıyorlar. Yani e, en sondaki grup full range of motion yapan, bu bizim normal çalışmamız. Kankalar yine ne gözler önüne çıkıyor biliyor musunuz? Aşağıdaki tekrar aralığını yapan grup daha fazla kas gelişimi sağlıyor. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki artık antrenmanlarınızı yaparken kaslarınızın esnetildiği noktada daha fazla zaman harcamanız lazım. Yani böyle sadece bench yapıyorsanız bunlar gerçekten gülünecek durumlar. Yapmak istersen yapabilirsin ama pek fazla etki, pek fazla değişim göstermeyeceksin. Bu bench press'i yaparken en önemli nokta neresi mesela? En aşağısı. En fazla kasınızın stretch olduğu nokta. Neden? Kas dediğin nedir kankalar? Bakın göğüsten örnek alalım mesela. Şu anda kas tamamen sıkışık. Bu şekilde. Kas esnedi. Sıkıştı. Esnedi. Sıkıştı. Esnedi. Bu tamamen esnediği anda, bu tamamen stretch ettiği anda buralara daha fazla konsantre olmamız lazım. Antrenmanlarınızda ne yapabilirsiniz? Pause rep yapabilirsiniz. Ee, bizim Instagram'da abone olan dostlarımız pause replere biz özen gösteriyoruz. Pause replere konsantre olduğumuz haftalar oluyor sadece kankalar. Negatiflere konsantre olduğumuz haftalar oluyor sadece kankalar.
Bu yüzden böyle antrenmanlar yapıyoruz. Yani bu aşağı geldiğinizde en fazla esnediği noktada bir saniye tutun, ondan sonra çıkın yukarı. Bir saniye tutun, ondan sonra çıkın yukarı. Tabii ki de bütün antrenmanlarınızı bunu yapmanız lazım değil. Bir tane daha örnek verelim. Preacher Curl'de ne demek yap, nasıl olacak mesela Preacher Curl'de kankalar? Ne yaptık? Kas esnedi, kas küçüldü. Esnedi, küçüldü. Esnediği anda daha fazla zaman geçireceksiniz. Daha fazla üstüne konsantre olmanız lazım. O yüzden biceps yaparken mesela şöyle şeyler var ya, bazı bazen diyoruz. Tamamen düz yapma bunu, tamamen düz yapma. Hayır, biceps'te tamamen düz yapman lazım. Hani burada durdurma. Burada durdurma. Biceps'te tamamen stretch etmen lazım. Tamamen stretch edeceksin. Tamamen o nokta, o noktaya konsantre olman e, lazım kankalar. Triceps'e geldiğimizde mesela triceps nedir? Triceps farklı bir şekilde. Tamamen uzattığında sıkıldı. Biceps'te ters çalışır. Böyle yaptınız. Esnedi. Sıkıldı. Esnedi. Sıkıldı. Esnediği noktada burada birazcık daha zaman geçirin. Gerekirse pause rep yapın. Bir saniye durun. Bir, iki, sonra yukarı çıkın. Bunu yaparak, bunu antrenmanlarınıza uygulayarak daha fazla verim elde edeceksinizdir. E peki Ege Fitness, o zaman ben sadece alt kısma konsantre olurum. Sadece e, adelenin tamamen esnediği noktadaki kısımlara konsantre olup sadece orada ben tekrarlarımı yaparım. Hayır, bunu da yapmanızı önermem. Kası tamamen e, geliştirmeniz lazım. Sırf e, işte e, yukarıki kasıldığı kısımdaki adelenin çok kasılı kısmında e, pek fazla gelişim olmuyor diye oradaki gelişimi de elde bırakmayın. Oradaki gelişimi de tabakta ekstra yemek bırakmayın. Tabaktaki bütün yemeğinizi bitirmenizi öneririm. Bu iki araştırmayı sizlerle paylaşmayı çok istedim kankalar. Çünkü ben bunu bütün hayatım boyunca gerçekten yapıyordum. Yani ben daha fazla sonuç gördüm negatiflere konsantre olduğumda. Yani bu tamamen kasın, adelenin esnediği zamanda daha fazla konsantre olduğumda, daha fazla böyle antrenmanlar uyguladığımda benim kaslarımın daha dolu olduğunu, daha böyle üç boyutlu olduğunu gözler önüne görmüştüm. O yüzden insanlar bu kadar fazla araştırma yokken notlarınızı alın, ne seni iyi hissettirdi, ne seni daha fazla geliştirdi, nasıl bir şekilde kilo aldın, nasıl bir şekilde daha fazla kas aldın, bunları her zaman yaz. Avokado mu yedin? Yaz. İşte oksijen yerine karbondioksit mi çektin bugün dışarıda çıkarak? Yaz. Hangisinden daha fazla sonuç elde ettiysen bu yaptıklarını tamamen yeniden uygulaman lazım. Bir sene sonraki aynı sonuçları elde ede falan filan. Bizim eski zamanlarda araştırma falan filan yoktu kankalar. Deneme yanılmayla yaptık. Ama şimdi araştırmalar bize bazı şeyleri gösteriyor ve de e, geri dönüp baktığımızda, araştırmaların olmadığı jenerasyon, geri dönüp baktığımızda aa ben bu yüzden gelişmişim diyebiliyorsun veya aa bu yüzden ben başka insanlara nazaran daha hızlı ilerlemişim veya bu yüzden ben başka insanlara nazaran daha geride kalmışım Diyebiliyorsun. Eğer dediğim gibi çok yaşlıysan ve de sadece <laughs> buna konsantre oluyorsan sen biceps yaparken gelişmeyecek bisepsin. Neden? Çünkü bilmiyorsun. E, eski kafalısında yeni şeyleri sokmuyorsun vücuduna, aklına, yeni araştırmaları sokmuyorsun. Benim bildiğim en iyisi diye gidiyorsun. Bu yüzden gelişemiyorsun. Yapabildiğin şeyi, elinden gelen her şeyi yap ve hala gelişemiyorsan o zaman git bir laboratuvara, kız mısın erkek misin bak kardeşim falan. <laughs> Egefitness is out. Peace out kankalar. Kendinize iyi bakın. Bağlandığınız için çok teşekkürler. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız gerçekten sizlerin desteklerini bekliyoruz. Daha fazla araştırmalar görmek istiyorsanız bu araştırmayı biliyor muydunuz? Bu araştırmayı bilmiyor muydunuz? Yorumlarla da yorumlarda da sizlerle görüşmek, sizlerle konuşmak istiyorum. Başka hangi araştırmalara konsantre olmamızı istiyorsanız e, söyleyebilirsiniz araştırmalarda da, şey yorumlarda da. Egefitness out, peace out. Kendinize iyi bakın. Spor yapmayı unutmayın. Spor yapınca kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Çok güzel bir şekilde özgüvenli olacaksınız. Yemin ediyorum kim gelirse karşınıza ben sana bir ters tokat atarım. Sen kimsin lan? Ben bazen işe giriyorum, tamam bak şöyle olur. Tabii ki atmayın. Tokat tavsiyesi değildir. Patronuma bakıyorum, cılız. Ötekine bakıyorum, şişman. Ötekine bakıyorum, düzgün bir kilosu var ama kaslı değil. Patronunuz benim lan sizin diyorum. Çekilin lan aşağı diyorum. Ben size görev veririm falan filan. Rütbe mütbe bize fark etmez diyorum yani. Bizim kasımız varsa kardeşim biz patron biziz. Bu kadar basit. Böyle hissettiriyor kendinizi. Bazen hayal dünyanızda yaşıyorsunuz ama herkes hayal dünyasında yaşamıyor mu kankalar zaten? Kendi gerçekliğimizi, kendi gerçeğimizi kendimiz yaratıyoruz dünyamıza. Kendi dünyamızı kendimiz yaratıyoruz. Benim dünyam sizin dünyanızdan çok daha farklı. Hayal dünyanda yaşamak istiyorsanız hayal dünyanızda yaşayın kankalar. Önemli olan mutlu olun kankalar. Ben benim dünyamın patronuyum kardeşim. Bu kadar basit. Belki hakikaten öyle değilim ama benim dünyamda öyleyim. Sizin dünyanızın patronu kim?